Almamışım hediye. İstemiyorum şu an böyle oturmanı. Değiştir diyorum sana.
Sen hangi sıfatla, hangi cüretle Hazal'a diyorsun ki elbiseni değiştir?
Sen bana değiştir diyemezsin ki şu an Semih.
Şu an ne yapacağımı, ne edeceğimi hiçbir şekilde bilmiyorum.
Sen inatsan ben senden daha çok inanırım.
Sana eyvallah.
Sana eyvallah. Son eyvallah ben yaparım.
Semih almış olsaydı şu an üzerimde olmaz mıydı sizce? İki günlük birbirimizi tanıyoruz. Bana değiştir diyemez.
Konuşabilir miyiz Adnan Demir? Çat diye gelip oturulmaz. Biraz medeni olmayı öğrenmeniz lazım. Sadece bu kadar.
Ben medeni değilim.
Çat diye gelinmez.
Aycan'la Didem Adnan için koşturuyor. Kıyasıya bir yarış içindeler.
Her şeye birebir şahit oldum. Ben şoka girdim burada ya.
Hediyeyi ben emanet etmiştim. Emanetin bir anlamı kalmadı. Onu da alayım.
Benim ne aklımda ne kalbimde benim eski kız arkadaşım yok.